Teşekkürler Sayın Başkan. Bütün halklarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli Başkan ve Genel Kurul, bir hafta önce Mehmet Emin Özkan'dan ve hasta tutsaklardan bahsetmiştik. Yaklaşık 1605 hasta tutsak var ve bunlar bu iktidar eliyle ölüme terk edilmiş durumdalar. Yine dün ve bugün de Şakran ve Diyarbakır cezaevlerinde Abdurrezzak Şuyur ve Halil Güneş 1993'ten beri cezaevindeydiler. Yıllardır akciğer ve kemik kanseri gibi teşhisler konulmasına rağmen ne yazık ki iki tutsağı da kaybettik bu hastalıklarından dolayı. Şimdi AKP her defasında biz 90'lar sürecini, faili meçhul cinayetleri ortadan kaldırdık diye nutuklar atıyor ama 90'lar süreci bitmedi hiçbir zaman. Hele bizim için hiç bitmedi. Belki 2013 ve 15 yılları arasında sadece buna kısa bir ara verildi. Farklı şekilde olsa da yani 90'larda domuz bağlarıyla asit kuyularına atarak faili meçhuller işleniyordu. Bugün sadece taktik değiştirmiş, yöntem değiştirmiş bir şekilde bu tutsaklar 90'larda yine faili meçhullerle katledilenlerin yanında o zamandan beri tutuklanan tutsaklar bugünlerde de aynı şekilde ölüme terk ediliyorlar ki bu infaz yasasıyla zaten buradan da tescillenmişti. Bu yüzden bu da o katliamın yani 90'lardaki faili meçhullerin devamı niteliğindedir. Buradan söyleyeceğim tek şey, burada artık ne iktidara ne de muhalefete bir seslenme değil. Sadece bu faşizme karşı yitirdiğimiz yoldaşlara dönük, onları yaşatamadığımız için halkımızdan ve onlardan binlerce defa özür diliyorum. Sayın Başkan, maalesef bir bütçeyi daha ekonomik krizlerin, bayat hamasi söylemlerin ve toplumsal olarak fakirleştiğimizin bir durumu olarak, yani bir savaş bütçesiyle tekrar geçirmiş bulunuyoruz. Evet, bu bütçeye biz savaş bütçesi diyoruz. Çünkü bunun sadece bu yılla ilgili de değil. Bu savaş bütçesi ta 100 yıllık yapısal sorunların devamı olarak yaptırılan, yapılan ve halkın bütçesi olmayan bir savaş bütçesidir. Bu olsa olsa küçük bir azınlığın, yandaş bir azınlığın derdine derman olabilecek, asla bu toplumu, bu halkları kapsamayacak bir bütçe niteliğindedir. Şimdi bir savaş bütçesi diyoruz. Sürekli savaştan bahsediyoruz. Bu savaşı bence artık iyice bir tanımlamak gerekiyor. Çünkü tarihsel olarak da savaşların kökenine baktığımızda neredeyse hepsi ekonomik kökenli savaşlardır. Yani daha önceleri ganimet alma, egemenlik kurma ya da egemenliklerini koruma adına savaşlar yapılıyordu. Ulus devlet öncesi bir yeri işgal etme veya orayı tamamen egemenliği altına kurma anlamında yaptı ama ulus devletle beraber tabii ki savaşın mahiyeti de değişti. Bu dönemde artık sermayenin ve burjuva egemenliğinin bir aracı haline dönüştü savaşlar. Daha sonraları da ulus devletin inşa süreçlerinde özellikle çıkan ekonomik krizlerde veya yönetememe sorunlarında da yine savaşlar bu ortaya çıkmış olan hoşnutsuzlukları bertaraf etme, halkı bastırma, memnuniyetsizlikleri baskı yoluyla bertaraf etmek için yine savaş yollarına başvuruldu. Ama savaşların şöyle de bir özelliği vardır. Şimdi normal aklı başında herhangi bir bireye sorduğunuz zaman elbette ki savaşı kabul etmeyecektir, barışı tercih edecektir. Toplumlarda da özellikle modern devletlerde bu algı da değiştirilmiş durumda. Yani normal şartlarda herhangi bir kişiye veya topluma kabul ettiremediğiniz savaşı çok rahatlıkla kabul ettirme imkanlarınız vardır. Mesela güvenlik ve istihbarat eğer devletin tek elindeyse ve basına bu çok rahat bir şekilde enforme edilebiliyorsa sizin bu toplumun asla kabul etmediği, kötü gördüğü, zararlı gördüğü savaşı da kabul ettirme imkanınız çok daha rahattır. Nasıl? Mesela MİT müsteşarınız çıkar Suriye'den 3-5 füze attırır. Havuz medyası da bunu sanki bütün dünya size düşmanmış ve size saldırıyormuş gibi gösterdiğinde çok kolaylıkla bütün topluma savaşın faydalı bir şey olduğunu kabul ettirebilirsiniz. Yine hakeza savaşın diğer özellikleri de vardır. Sizler karşınızda aldığınız, yani düşman bellediğiniz bir kesime oranla ne kadar güçlüyseniz, ne kadar avantajlı bir pozisyonda olsanız da bu savaşın zararları sadece düşmanınız tarafından oluşmaz. Siz de çok büyük zararlar görürsünüz. Hem insani hem de maddi olarak birçok zararları vardır savaşların. Mesela savaş dönemlerinde ekonomik olarak büyük yaptırımlarla karşı karşıya gelirsiniz. Hukuk, adalet ve demokrasi anlamında çok büyük zararlara uğrarsınız.
Aynı şekilde mesela savaş dönemlerinde bilime, sanata, eğitime ayrılması gereken bütçeler aslında savaş bakanlıklarına ayrılır. Ve siz kendinizi ifade edemezsiniz hiçbir şekilde çünkü sizin karşınızda mücadele edilmesi gereken düşmanlar vardır. Eğer siz bu konuda bir itirazda bulunursanız siz de o düşmandan sayılırsınız. Bu yüzden savaş bu ülkede 100 yıldır yapısal bir sorun olarak devam ediyor ve devam etmeye de devam edecek gibi de görünüyor. Sayın milletvekilleri, yaklaşık 100 yıldır bu ülkenin yaşamış olduğu çoklu krizleri yönetememe krizi olarak değerlendiremeyiz. Mesele tam da Adorno'nun dediği gibidir. Mesele yanlış hayatın doğru yaşanamama meselesidir. Biliyorsunuz 100 yıl önce katı ulusçu ve katı ulus tekçi devlet anlayışı burada coğrafyamızda yaşayan yüzlerce kimliği, yani çoklu kimlik ve çoklu inançlara göre şekil almadı. Biz hala bugün o sorunların acısını yaşıyoruz işte. Sürekli savaş hali olması bundan kaynaklıdır. Savaş, inkar, asimilasyon politikaları sonucu birçok halk ve inanç eriyip gitti. Otoktan bir halk olan Kürtler de 100 yıldır inkar edilir. Kürtler her anlamda bedeli ödedi ve ödemeye de devam ediyor. Çünkü Kürt sorunun çözümsüzlüğü sermayenin yandaşa peşkeş çekilmesinin, mafya ve siyasilerin el ele vermesinin, yoksulluk ve işsizliğin artmasının, ülkenin uluslararası sermaye düzenine teslim edilmesinin, hukuk, adaletin ve demokrasinin yok sayılmasının nedenidir. Çünkü iktidarlar rantı, yolsuzluğu ancak Kürt düşmanlığıyla örtbas edebiliyorlar. Yani buradan anlayacağımız Kürtlere karşı 100 yıldır bir inkar ve asimilasyon politikası var. Ama bu inkar ve asimilasyon politikası sadece Kürtlere zarar vermedi. Her anlamda Türkiye'de yaşayan bütün halklara zarar vermiş durumda. Birkaç örnekle somutlaştıracak olursak, mesela 90'larda dönemin OHAL valisi çıktı ve dedi ki burada işlenen faili meçhul cinayetlere, hukuksuzluklara siz bir milli maç izler gibi bakmak zorundasınız dedi. 17 bin faili meçhul cinayet işlendi ama bu faili meçhul cinayetler sadece Kürtlerle de sınırlı kalmadı. İşte Ahmet Taner Kışlalı, Uğur Mumcu gibi değerlere de bu faili meçhul cinayetler işlendi ve böyle değerlerimizi de kaybettik. Yine en basitinden demokrasi ve adalet anlamında kaybettirdiğini söylüyoruz Kürt düşmanlığının, Kürtlere açılan savaşın. 7 Haziran sonuçları. Şimdi bütün muhalefet, Türkiye'deki herkes bu hükümetin kaybedeceğini düşünüyor. Gün geçtikçe de eriyorlar, katılıyorum size. Ama AKP şöyle bir şey de yaptı. 7 Haziran döneminde kaybetti.
Tekrardan nasıl iktidarı ele geçirdi? Kürtlere savaş açarak tekrardan iktidarını ele etti. Bugün de aynısını yapmayacağı belli değil. Yine aynı şekilde herkes burada bütün bakanları eleştirirken muhalefet dahil Süleyman Soylu buraya çıktığı zaman Süleyman Soylu şöyle de hukuksuz, böyle de antidemokratik diyor ama aması var. Bir yerde çıkıp Süleyman Soylu hukuksuzca hareket edebilir.
Tamamlayın sözlerinizi. Buyurun.
<coughs> Süleyman Soylu buraya çıktığında aması şu. Muhalefet bile evet hukuksuz, yalnız terörle mücadele ediyor diyorsunuz. Hayır, terörle mücadele etmiyor. Süleyman Soylu Kürt köylülerini helikopterden atıyor. Güvenlik güçleriyle bütün Kürtlere zulmediyor. Kumpaslar kuruyor milletvekilleri hakkında. İşte burada 600 kişinin karşısında sizin o amanız sonucu neredeyse CHP, İYİ Parti milletvekilleri dahil hepimizi utanmasa bu meclisin içinde tutuklayacaktı. Bu yüzden Kürt sorunu, Türkiye çözümü, Türkiye sadece Kürtlere değil, Türkiye'de nefes aldıracak bir sorundur. Ve bunun da tek çaresi vardır. Kürt sorununa bakış açısı Sayın Abdullah Öcalan'a bakış açısıdır. Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit kaldırıldığı zaman biz